Ne var? Mama yemeye gitti. Birkaç haftadır sürekli dışarı çıkıyorum. İşte ilk videomu çekeyim artık kanal bir faaliyete geçsin. Hem de ilk videom birçok videomda olmasını istediğim gibi dışarıda olsun, doğal ortamda olsun. İşte yürürken çekilen kısa sohbetler, belki vloglar. Onun dışında bir yere oturup böyle uzun uzun ettiğim sohbetler olabilir. Ya birçok şeyi harmanlamak istiyordum. Ve bunların da dışarıda olmasını istiyordum. Böyle evde video çekme fikri biraz daha uzun vadede bir işte evde fotojenik yer oluşturduktan sonra olur diye düşünüyordum. Ama gelin görün ki <laughs> mecbur kaldım evde çekmeye. Çünkü ne zaman dışarı çıksam ya rüzgar esiyor, ya yağmur yağıyor, ya böyle bir fırtına var. Ya da bugün olduğu gibi, bugün yine çıktım sonra geri döndüm artık sinirlenip. Okulların çıkış saatine denk geliyorum. Ve her yerde araba, her yerde işte otobüsler, servisler, çıldıracak gibi oldum. Elimde de telefon var. Mikrofonu çok kötü değil ama herhangi bir filtre takamıyorum bu sesleri engellemesi için. Kameralarda olduğu gibi. Haliyle mecburen evde çekmek zorunda kaldım. Neyse çok da önemli değil artık. Bir şekilde ya yaza kadar bekleyeceğim ve evde çekeceğim videoları. Ya da işte yaza kadar böyle havanın güzel olduğu, güneşli olduğu günlerde dışarıya da çıkacağım. Bu arada belki okula gidebilirim, okulda çekebilirim. Üniversite şu an uzaktan eğitimde olduğu için hem kütüphanesi boştur hem de birçok işte sınıfı falan boştur diye düşünüyorum. Oralarda çekebilirim. Artık şöyle bir kanalın ilk videosuna başladığıma göre devamını bir şekilde ayarlarım diye düşünüyorum. Son zamanlarda George Orwell'ın bir kitabını okudum. Şöyle Paris ve Londra'da Beş Parasız isimli ve yaklaşık 250 sayfalık bir kitap. Kitap hem güzel hem de özellikle Şubat'tan beri yaşadığımız bu üzücü olaylara da belli noktalarda ışık tutan bir kitap bence. En azından ben öyle hissettim ve onları paylaşmaya çalışacağım biraz. Orwell bu kitapta 20. yüzyılın başlarındaki Fransa ve İngiltere'nin belli noktalarına özellikle sefil bir insanın gözünden, yoksul bir insanın gözünden ışık tutmaya çalışıyor. Şu an benim konuşmak istediğim tarafı biraz daha böyle ilk 120-130 sayfalık tarafı. Yani Fransa'da bir restoran hayatına yalnız, sefil ve herhangi bir şekilde yükselme ihtimali olmayan bir insanın gözünden ışık tutmaya, anlatmaya çalışmasıyla şekilleniyor o kısım. Bir restoran hayatında aslında Orwell'ın anlattığına göre de biraz yorumluyorum. Diyor ki Orwell, bir patron vardır ve bu genelde barın orada oturur, sabahtan akşama kadar içki içer ve aylak aylak işte insanları izler, birilerine emirler yağdırır veya işte biraz içki vererek garsonların gönlünü yapmaya çalışır falan. Her neyse, bunun dışında da bir aşçı var, bir garson var, bir de o ikisinden de aşağıda olan, çok çok daha aşağıda olan plongör diye bir çalışan sınıfı var. Şimdi bunları Türkiye'de bir şeyle benzetmeye çalışırsam çok uymayacaktır.
Onu da şu şekilde anlatabilirim. Bu plongürler, Fransızca'da nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Ben o yüzden plongür diyeceğim. Bu plongürler günde 17-18 saat çalışıyorlar ve gün sonunda işte kiralarını ödeyebiliyorlar. Birkaç parça ekmek alıyorlar. Belki alabilirlerse biraz patates falan ve şarap. O zamanlar işte bütün yemeklerin yanında şarap içiyormuş insanlar <laughs> anladığım kadarıyla. Onun dışında aşçılar da çok iyi şartlarda çalışmıyorlar ama plongürlere göre biraz daha rahatlar. En azından hem aşağılık insan muamelesi görmüyorlar hem de daha sabit bir yerde çalışıyorlar. Bir de garsonlar var. Garsonlar bunların arasında biraz daha saygın olanları ama yine garsonlar da böyle 16 saat, 17 saat çalışmak zorunda kalıyorlar. Orwell'ın ele aldığı çok güzel bir kısım var o restoran hayatında. Siparişler ve işte müşterilere giden yemeklerle ilgili, biraz da müşterilerin algısıyla ilgili aslında. Diyor ki müşterilerin gördüğü taraf, yani bu restoranın iç tarafı gayet güzel, temiz, titiz ve şaşalı görünür. Ve yemekler de özellikle müşterilere çok özenli ve dikkat edilerek hazırlanıyormuş gibi gelir. Halbuki bunun bir de iç tarafı vardır. Yani yemeklerin hazırlandığı o mutfak tarafı vardır. Ve bu mutfak tarafı da daima pislik içindedir ve herhangi bir şekilde müşterilerin algısındakiyle örtüşmez diyor. Bu pisliği şöyle anlatabilirim Orwell'ın ağzından. Yerlerde şöyle 5-10 santim kalınlığında patateslerin kabuklarından, yemeklerden, sıvılardan, yağlardan, işte şekerden, tuzdan bir ton yenilebilen <laughs> maddeden oluşan bir balçık düşünün. Ve sürekli işte bu balçığın içinden yürümeye çalışan bir grup insan, orada iş yapmaya çalışan bir grup insan. Alt kata çıkıyorlar, üst kata çıkıyorlar, merdivenler de o halde. Ve yemeklerle ilgili Orwell şöyle bir şey diyor. Bir aşçı için ve işte oradaki garsonlar için, plongörler için o yemekler aslında hiçbir zaman bir yemek değildir. O yemekler sadece siparişten ibarettir. Yani bu ne demek? Bir yemek aşçı için zamanında hazırlanması gereken ve tırnak içinde en güzel görünümüyle müşterinin karşısına çıkması gereken, müşteriye sunulması gereken bir araç. Para kazanma aracı. Ve bu süreçte de aslında mesela bir bütün tavuk yere mi düşüyor? Bunu alıyorlar, peçeteyle bir güzel siliyorlar, müşteriye götürüyorlar. Bir sos mu deniyorlar üstünde? Sosu işte tavuğa sürüyorlar veya bir yemeğin içine sos koyuyorlar. Sosa herkes bir parmak daldırıyor, güzelce parmağını yalıyor, bir daha daldırıyor, tadına bakıyor. İşte dengesini ayarlamak için biraz daha baharat koyuyorlar falan. Müşterilerin bundan haberleri yok. Mesela içeri girdiler, herhangi bir işte ekmeği düşürdüler. Ekmeği geri götürüyorlar. Arka kapıdan dolanıyorlar ve o ekmekle, aynı ekmekle tekrar içeri giriyorlar falan. Buradaki şu kısım çok önemli. O yemeğin aslında aşçılar için, orada çalışanlar için bir yemekten ziyade müşteriye güzelce süslenerek verilmesi gereken bir meta olması.
Ve bu meta aslında insanların midesine gidiyor. Oradaki titizlik kavramının ortadan kalkmış olması çok korkunç. Bu zihniyet bana biraz da bu depremde yapılan binaların müteahhitlerini, işte belki mühendislerini, orada çalışan işçileri anımsattı. Aslında bağlantıları birebir kurmak biraz kolay diye düşünüyorum. Mesela plongürleri düşünün. Şu an 17-18 saat çalışan insanlar var mı bilmiyorum. Elbet vardır. Ülkemizde de belki vardır. Ya zaten düşünün, 18 saat çalışıyorsunuz, eve gidiyorsunuz. 6 saat sonra tekrar işte olmanız gerekiyor. Yüzünüzü mü yıkayacaksınız? İşte kendinize çeki düzen mi vereceksiniz? Düzgün mü besleneceksiniz? Hangi birini yapabilirsiniz? Aslında hiçbirini yapamazsınız çünkü yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, tekrar gidiyorsunuz. Ve işte tatil günlerinde, boş günlerinde falan da o boş hayatın içinde yapabilecekleri tek şey aslında bir şeyleri unutmak için, biraz daha rahatlamak için içki içmek. Her neyse, bu plongürleri ben çok dağıttım cümleyi ya. Plongürleri işte inşaatta çalışan kişilerle biraz bağdaştırabiliriz. Oradaki garsonları belki inşaatta kullanılan ürünleri işte oradan oraya taşıyan, imalatını yapan insanlar olarak düşünebiliriz. Onlar daha çok kalitesini biliyorlar, görüyorlar falan. Bir de aşçılar ve patronlar var. Aşçılara mühendisler dersek patronlar da tahmin edebileceğiniz üzere müteahhitler oluyor. Şimdi bu iki grubun yaptığı işe bakarsak bir tarafta o restoran kısmında aslında dıştan güzel görünmesi gerekirken içinin de hijyenik olması gereken, müşteriye göre bildiğinden fazlasını içermeyen, arkada işte kirli işlerin dönmediği bir yemek götürmeleri gerekiyor. Diğer tarafta hem dışının güzel olması gereken, insanların gözüne hitap etsin diye, şehir düzenini bozmasın diye, hem de içten kendi yapısıyla sağlam olması gereken, insanların hayatını koruması gereken yapılar var. Bir yandan aşçılara bakarsak herhangi bir şekilde genel bir toplumsal bilinçleri olmadığı için, durumu irdeleyebilecek kadar düşünme yetenekleri olmadığı için onlara göre o yemek ne olursa olsun, hangi şartlardan geçerse geçsin, sadece görünüş olarak iyi kavramıyla müşterinin önüne çıkması yeterli. Bir yandan da bu yıkılan binaların müteahhitleri var. Onlara göre de bina böyle içi çok önemli değil. Yine toplumsal bilinçleri yok, yine durumu irdeleyebilecek bir vicdanları da yok bunların. Binanın içi böyle yıkıntı olabilir, döküntü olabilir, işte deniz kumuyla yapılmış olabilir. Ama dışı böyle saray gibi görünsün. Bakan insanlara çok rahat bir şekilde depreme dayanıklı diyebilsinler. Dıştan güzel görününce tabii birçok insanın aklında, bir de pahalı olunca. Nasılsa bu bina depreme dayanıklıdır, sağlamdır, bize bir şey olmaz algısı oluşuyor.
Şimdi bu iki grup bence çok benziyor birbirine. Ama ortada şöyle küçük bir sıkıntı var. Bir tarafta bu işte plongürler, garsonlar, aşçılar günde 15 saat, 16 saat, 17-18 saat çalışıyorlar ve herhangi bir şekilde o bilinçleri oluşturabilecek zamanları yok. O kirli düzenin içinde sürekli aynı zihniyetle yorulup gidiyorlar. Bir yandan da aslında işçiye doğru gidersek biraz daha düşünmeleri zor olan, düşünecek vakitleri olmayan ama biraz da fikir tarafına yani patronlara gidersek bir tarafta çok zengin, çok daha rahat yaşayabilen, hayatını idame ettirebilen, belki sülalesini geçindirebilecek parası olan ve tek işi doğru insanları seçmek olan bir patron var, müteahhit var. Aslında diğer tarafta da o insanlara düşünebilmeleri için ve rahat çalışabilmeleri için biraz daha çalışma arkadaşı alıp çalışma saatlerini kısabilecek, kendi karından kısabilecek restoran patronu var. Bunlar aslında benzer şeyler. İş yine en tepeye, özellikle en tepeye o patronlara biniyor. Tabii diğerlerinin de suçu var. Ama özellikle o zihniyetin, düşünebilme yeteneğinin ve durumu irdeleyebilmenin önünü açabilmek için bu insanları rahatlatması gereken kişiler de o patronlar. Denetlenmesi tarafını şu an konuşmuyorum. Onu da sonra elbet konuşuruz. Özellikle 60-65 gün sonra biraz daha rahat konuşuruz diye düşünüyorum. Her neyse bu insanların irdeleyebilecek kadar önlerini açması gerekiyor çalışanlarına, çalışanlarının önlerini. Şimdi iki tarafta da aslında çok büyük suçlar var. Bir tarafta belki bir insanı öldürmüyor yapılan yiyecek ama diğer tarafta 100 yıldır aynı zihniyet geldiği için binlerce insanın canına kasteden, belki on binlerce insan daha doğrusu canına kasteden ve bundan da herhangi bir utanç duymayan, ülkeden sıvışmaya çalışan mühendisler var, müteahhitler var. Ondan sonra işte bu işe karışan insanlar var. Aslında bu iki tarafı bir arada incelersek bence çok değerli bir ortak noktaları daha var. Hatta en değerlisi bu. 1900'lü yılların Fransızları da 2000'li yılların yani bu zamanın Türkleri de özünde insan ve görüyoruz ki insan eğer düşünecek zamana ulaşamamışsa, çalıştığı yerde hayatını idame ettirebilmek için zorla çalışmak zorunda kalıyorsa, işte patronuna tepki gösteremiyorsa, kirli düzene tepki gösteremiyorsa, o yalap şap olaylara tepki gösteremiyorsa, karnını doyurmak için oraya mecbur kalıyorsa, devletten destek alamıyorsa, güçlü gruplardan destek alamıyorsa temel hakları kapsamında, aslında oturup iyice bir düşünmemiz lazım ya. Bir yandan bu patronlar da işledikleri suçlar karşısında yaptırıma maruz kalmıyorlarsa, bunlara göz yumuluyorsa Aslında yani suçun o milletlerden ziyade, suçun belli gruplardan ziyade genel olarak düzende olduğunu düşünüyorum. Ve eğer Fransızlar 100 yılda bu kadar mesafe kat edebiliyorlarsa, kendi insanını korumaya bu kadar önem verebiliyorlarsa, kendi ülkesinde yaşayan insanların haklarını bu denli gözetebiliyorlarsa, ya bunları biz neden yapamayalım? Aslında neden yapamadığımızı birçok kişi, birçok insan çok iyi biliyor. Ve bence bunları aşmak için de yalnızca, en azından aşmaya başlamak için de yalnızca 2 ay kaldı önümüzde. Galiba ilk videoda biraz fazla konuştum. Biraz ağır bir video oldu. Herhangi bir kanalın ilk videosu için ama aslına bakarsak on binlerce insan telef oldu ya. On binlerce. On binlerce hikaye demek bu. On binlerce birbirine bağlı hayat, birbirine karşı sorumlulukları olan, bağ oluşturmuş, işte çocuğu olan, evcil hayvanı olan, ailesi olan insanlar telef oldular. Bazı insanlar her şeyle birlikte yok oldular. Bazı insanların kendileri hariç her şeyleri yok oldu. Ve birçok grup gözünde de bu insanlar birer sayı olmaktan öteye gidemiyorlar. Ve biz umutla bakamadığımız sürece de bence birer sayı olmaktan öteye gidemeyecekler. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bunun değişmesi gerekiyor. Umarım biz de kendi haklarımızın gözetildiğine emin olduğumuz günlerde çok daha güzel konulardan, çok daha değerli noktalardan bahsetmeye çalışırız. En azından ilk kez umutluyum ya. İlk kez fazlasıyla umutluyum. Neden umutlu olduğumu da aslında az çok herkes biliyor. Önümüzde bir seçim var. Öyle. Bu kitabı da bu arada tavsiye ediyorum. Okuyabilirsiniz. Bir insanın yaşayabileceği en dip noktalardan birini anlatıyor ve şu an günümüzde de uyuşturabileceğiniz birçok metafor barındırıyor. O yüzden o yönden değerli bir kitap. Önermeden kapatmayayım videoyu. Şöyle koyayım kenara. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.